Ramiz dayı. Kenan Bey selam söylüyor. Gidelim.
İn aşağı Remzi. Direksiyona geçmenin zamanı geldi.
Ben de geleyim dayı. Adama ihtiyacın olur.
Var. Bir avuç adama ihtiyacım var bundan sonra ama kim onlar belli.
Ezel Bey tamamdır.
Ezel. Ha. Kenan'la buluşma tamam. Senle ben gideceğiz.
Tamam dayı. Bu senin son masken Ezel.
Doğruyu söyle lan. Gelip onu da sen mi çıkardın Tefo?
Yok. Arkadaşım marifeti o.
Niye mutsuz o arkadaş?
Bundandır.
Gelen geçen silah çekiyor garibime. Senin var zatında.
Ezel'i arasın istemedim.
Ömer'i. Tefo, konuşacaklarımız var seninle. Doğruymuşsun. Onlar haklıymış.
Doktor en az iki gün kalkmadan istirahat etmen gerek diyor.
Sen ne diyorsun?
Hadi gidelim diyorum.
Tefon benim.
O gün benim hakkımda kendi kararını vereceksin. O gün gelene dek zaten benden nefret edeceksin. Çünkü ben seni bile yeterince sevemedim. Ben sana bile ihanet ettim. Seni bile terk ettim.
Nerede buluşuyoruz?
Buralarda bir yerde, yakında.
Dayı buluşma falan yok değil mi?
Var var. Ama onların haberi yok.
E seni aramadılar mı? Not bıraktılar dedin. Ne istiyorsam alırım senden. Sırada Ezel var. Bunu alınca sen ne yaptın?
Adamlarıma izin verdim, hepsini gönderdim.
E niye?
İstediğini alsın diye. Güçlü insanları yenmek için onların gücünü kullanacaksın.
Arkadaki?
Hele şükür görebildin ya.
Ezel Bey. Geçen gün de dediğim gibi. Buyurun.
Geçen gün ben yoktum kardeş.
Siz buyurun.
Ah ah ah. Önünüze bir şeyler dökmüşsünüz. Yeşil ufak bir şeyler.
Bazı işler vardır yeğen, yapacaksın ama yalnız yapacaksın. Yeğen, bu kardeş onlardan değil.
Kaçma lan! Bir bırak kendini. İyi sapladım böğrüne. Sağlam acıyordur. Bağır lan bağır. Yabancı yok.
Ben getirmedim onları yeğen. Ben getirmedim. Onlar kendileri istediler senin için gelmeyi. Direndiler.
Niye söylemedin?
E söylesem...
Söylesen izin vermezdim.
Ha.
Niye dayı?
Niye mi? Çünkü daha ilk gördüğümde anladım. Bu adam başka. Bu adam başka. Ali.
Ali onu bıçakladı.
Ha.
Ali onun yenilmezliğini kırdı. Üstünlüğü bize geçirdi. Peki nasıl böyle ayakta duruyor?
Bünyesi kuvvetli. Hem bana bak, biz onu bağladık.
Ezel! Ver emri. İndirelim şunları.
Bu sefer çocuk haklı Ezel. Emir senin, ver emri.
Hadi oğlum. Bakma afrasına. Bir sıkımlık canı kaldı. Bir sıkayım.
Ali zor ayakta duruyor. Canlı çıkamaz buradan.
Ali zaten canlı çıkmak istemiyor yeğen. Ali senin için ölmek istiyor.
Ezel! Öc almak istemiyor musun oğlum?
İstiyorum.
Ezel!
Beni Kenan'a mı götürmek istiyorsun? Hızlı sür.
Ezel! Ezel ne yapıyorsun?
Ömer.